Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. İşte yeni bir videola biz yine karşınızdayız. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Real'dayız. Uzun zamandır buraya gelmemiştik ve Berkay dedi anne hadi gelmişken bir vlog çekelim. Biz de dedik tamam olur. Aslında arkadaşlar ne için geldik buraya? Ee, böyle saklama kapları var. Gördüm internet e, sayfasındaki gelmiş Real'a. Bir gelip bak bakmak istedim. yirmi beş eurodu fiyatı. Ama Action'da da vardı beş altı euroya galiba. Bir bakarım burada burada yoksa Action'dan alırım başka bir zaman. Biraz alışveriş yaparız, biraz gezeriz. Evet arkadaşlar, bir şey paylaşmak istiyorum size. Biz bu sabah erken kalktık, evde işlerimizi yaptık ve sonra nereye gittik biliyor musunuz? Okula gittik. Bugün Berkay'ın ilk okul günüydü. iki saat orada kaldı. Sonra gittik aldık onu. Çok mutlu bir şekilde çıktı ve şimdi alışverişe geldik. Bakalım ona bir hediye almamız lazım. Ne seçecek acaba? Hadi birlikte alışveriş yapalım. Hadi. Gitsene.
Entschuldigung. Ja, danke. Es war ein kleiner Unfall.
My mama
<laughs>
<laughs> Berkay, komm hier, komm.
Neden söylüyorsun?
Mein Mama hat gemacht.
Ya. Ama sen yapsan kimse bir şey demeyecek. Çocuksun ama anne yaptı da biraz komik olur.
Kusura bakma.
Tamam. Hadi gidelim artık.
Kusura bakma. Gidemeyiz. Şimdi oyuncakla bakabiliyor. Oyuncak, oyuncak, oyuncak.
Kararsız kaldım.
Nesiz kaldın?
Kararsız.
Neden?
Hadi bu turuncuyu beğenmedim ama e, bahçedeki sandalyelerin üstüne baksana ne aldım?
Gri olanla.
Ha?
Gri olanla.
Benim bu hoşuma gitti sanki.
E o da olsun.
Bir de bak e, orada bir euroda şey vardı, masa örtüsü.
Tamam.
Onu da aldım, böyle uyumlu olur. Bence.
Okay.
Tamam. O zaman bu.
Berkay'a oyuncak bir yenemedik.
Neden?
Nedense burada yeni oyuncaklar yoktu.
Yok mudur? Olsun, başka yerden bakarız.
Ben ona dedim ya Legoland'a gideceğiz ya.
Ya?
Hayır öyle
Müller'den de olur, tamam.
Ama o yeni.
Tamam.
Onu sana koyduk.
Frisbee gibi diyor sana çantaya.
Ama bu artık yeni gibi. Frisbee.
Bakın. Beğenmedin mi?
Hiç.
Allah'ım. Haydi.
Kanka.
<laughs> Ben de beğenmedim. Çok az şey alacak içine. Sadece baktım.
Fiyasko.
Bu bak ne güzel şey. Aslında şey için güzel bak.
Ya ama bu büyük.
Masanın üstünde mi?
Masanın üstüne evet.
Ya bu çok güzel ama bu gene fiyasko.
Ama siyah beyaz.
Sen de bir tane tanıştan var.
Bunlar ne bir bakalım.
Fiyasko.
Küçük galiba.
Küçük.
dokuz santimetre ve çok küçük bir açık bak.
Onu onu şuraya koy. Nereden aldıysan onu oraya koy.
Tamam, yerine koydum aşkım. Burada neler var bir bakalım. Yeşil çay. Hadi devam edelim. Hadi Berkay devam edelim. Güzelmiş kumaşı. Havlularım. Ben böyle şey hazırlamıştım e, bahçe için. Hani sen ben sormuştun ya geçen.
Bunlar ne için? Aha.
Ellerimiz yanmasın diye. Hani tencere.
Tencere altı.
Bak aslında bu şey galiba Garten Tischdecke. Ee, bahçe masası için ama çok fiyatı ne kadar? on üç euro, yok vermem. Ben bir euro aldım bunu bak. Hani böyle aklına geldikçe almıştım.
Tamam sonra gösterirsin zaten.
Tamam. Değiştir. Kaşık çatal indirimde galiba. Bu marka çok güzel.
Hangisi? Steinbach.
Aa, tencereler ha.
İşte Silit.
Simit ya. Bir bakalım onlara aşkım. Şimdi Aldi'ye da gelecekler tencereler galiba yetmiş dokuz eurodur. Hatice abla söylemişti, git bir kere bak orada bak alacakmış. Bir bakalım burada ne kadar fiyatı. Ütü masaları, en sevmediğim iş ütü yapmak. <laughs> Hele ki sıcakta. Ne oldu bir tane?
Şey.
Bak.
Bu şeye baktım hani sen de...
Bu mu?
Hayır. Benim eşim ayakkabı hastası olduğu için ayakkabılara yerimiz yok.
Hangi kapıya?
Hani bu e, küçük kilerdeki kapı olmuyor mu?
Neden olmasın?
Ama emin değilim, neden son kapısı biraz farklı öbürlerinden. Berkay yorulmuş arkadaşlar. Bir dakika yerleşemedi. <laughs> Ah biraz da kilo aldık. Evde kalalı. Ayaklarını şimdi oraya sokman lazım.
Olacak mı?
Ah ah. Ama ikisini de aynı anda sokman gerekli de.
Büyüdün artık. Büyüdün artık.
Hayır, ikisini de aynı anda sokması lazım.
Yapamam.
Yazık.
İstemiyor musun Berkay oraya oturmak?
Ya hayır şuraya.
Orada o, burada durma, durmayız ki.
Orada olmaz ki. Of çok yoruldu ya. Yoruldun mu?
Keşke iki araba alsaydık Berkay, aklımıza gelmedi.
Hadi bin şuraya içeri.
<laughs>
Bilmezsin o bütün zaten.
Hadi devam edelim o zaman.
Gel.
Hadi, hadi bir daha deneyin.
Bir daha deneyelim.
Sıkışır orada.
Tamam.
Hadi gidelim. Şimdi orada tencere ve kaşıkların yanında bak oturursun, biraz dinlenirsin. Orada biraz daha uzun zaman durarız, tamam mı? Çöpler. Ben yeni mutfağım gelince böyle bir çöp istiyorum oraya alma. Mutfak için. Aa, on euro fiyatı da on bir euromuş. Bakın güzel bence. Benim mutfak beyaz ve gri olması olacak inşallah. Ay burada ne güzel şeyler var. Bir fiyatlara bakalım. Bir dakika şimdi. Ay bak buldum.
Ne buldun ki?
Hey Mauro.
Bunu alsana.
Ver anneciğim.
Alles gut? Oh. Geschlafen oder was? Gut geschlafen, ne?
Evet arkadaşlar, ben böyle küçük bir çöp kutusu istiyorum.
Ah.
Ee, bu yatak odasında makyaj yaptığım yerde böyle hani yüzümü temizleyince falan her defasında banyoya gidip gelmemek için böyle bir çöp istiyorum.
Ja, ich war im Schwimmbad, da ist schon fertig. Äh, alles okay, ja, ja, ich, ja, ich habe den Fabio auch gesehen. Fabio, Fabio war auch da.
Ama daha da küçük olabilir.
Äh, ja, ja, ich habe ihn gesehen, aber der hat mich nicht.
Böyle plastik bir şey olsun ki.
Ja, weil vielleicht habe ich nicht
Ha işte böyle bir şey istiyorum arkadaşlar. Yaş mendil ya da yüzümü temizledikten sonra pamuklarımı atıp mesela iki günde bir değiştirebilirim.
Ja. Cool, sauber.
Burada güzel şeyler varmış. Ben bu
Halt.
bundan alabilirim. Bir bakınarız şimdi.
Du hast morgen frei, aber ich kann also eigentlich nur die Fliesen, weißt du?
İki için ama böyle sprey gibi çok kullanışlı bence. Ama bir tanesi yirmi euro, vermem. Vermem. Bence çok pahalı. İki adet olsa okey de bir adet yirmi euro. Çok değil mi?
Bir tanesi.
Bir tanesi. Bak bu e, sıvı yağ için, bu sirke için. kırk euro.
İkisi kırk.
Aha. Bu ne? yüz yirmi euro bakın. O da yüz on dokuz euro. Bıçak. Nasıl bıçak bu, altından mı ya? Bir açıp bakmak <laughs> lazım. yüz on dokuz euro. My God. Çok pahalı. Ama ne oldu?
Beş bıçak var.
Yok, bunlar açılmayacak kutunun içinde.
Ne de olmuş olsa ya altın mı Allah aşkına üzerine bak. Bence çok pahalı. dört adet internette. Aa işte bak bir tanesi on euro. Oo.
İki buçuk litre mi?
En, en büyüğü ne kadar işte. Ben o yüzden gelip bakmak istedim ki almadan önce bir fiyatını görmek istedim. Action'da daha uygun olduklarını biliyorum. Ama mesela ben nasıl beş kilo pirinç alıyorum, beş kilo e, kırmızı mercimek içine doldurmak için çok güzel olur bence. Ama biraz fiyatı yüksek. Bence yüksek. beş tane alınca elli euro. Çok. Bir Action'a götürürsün beni. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Gördüğünüz gibi biz artık evdeyiz. Bugün e, Real'a gitmiştik. Söylemiştim ne, neden gittik, böyle sak- saklama kaplarından almak için ama fiyatı biraz bana pahalı geldi. on euro bir adeti neredeyse. Ee, bir bakmak istedim şeyde, Action'da var mı diye. Yoksa artık oradan alırız. Ama şimdilik almadım ve gitmişken küçük ufak tefek bir alışveriş yaptık. Bu alışverişimize seksen euro ödedik. Evet arkadaşlar, önceki videoda yetmiş euro bir şey alamadım demiştim. Ee, Bulgaristan'dan da söylediler. Türkiye'den de yazan oldu. Ee, Bulgaristan ve Türkiye'de fiyatları biliyorum. Yaz günleri tatile toplanmış çok çok pahalı benim gözümde. Hele ki oradaki maaşlara bakış. Almanya çok uygun olduğu için belki de öyle dedim. Annem bile dedi ya sen ne diyorsun yetmiş euro Bulgaristan'da asla bunları alamazsın dedi. Tamam, o konuda okeyim. Şimdi söylüyorum seksen euroya bugün neler aldık. Bugün güzel bir alışveriş yaptık. Bence seksen euro iyi ödedim. Böyle limonata aldık arkadaşlar. on iki adet. Bunlar kalorisiz, şeker yok içinde. Yaz günleri buz gibi içmek için çok güzel oluyor. Berkay'a altı adet süt aldım Müller'in arkadaşlar. O bunları seviyor. Ee, çileklisini aldım, kakaolusu. Normal fiyatı bir eurodu. Ee, Real'de bugün elli dokuz sente düşmüştü. Bu e, şeylerden aldım arkadaşlar, hamburger ekmeklerinden. Cuma günü Allah'ın izniyle e, Legoland'a gitmek istiyoruz. Yanımıza sandviç falan yaparım diye, bulunsun diye aldım. Bu biberlerden aldım. Ben çok seviyorum böyle kahvaltıda kesip yemek için. Bunlardan aldım. Bunların ismini gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi ben onları sabah kahvaltıda yoğurt ve e, müslilerin yanına koyuyorum. Böyle hafif ekşi. Berkay'ın sevdiği bu tavuk salamından aldım. İşte böyle çocuklara özel. Bir adet rama aldım. Onun da fiyatını hatırlıyorum, düşmüştü. doksan dokuz sente düşmüştü arkadaşlar. Bir rama aldım. Böyle bir mozzarella aldım. Peynirle güzel oluyor. Bir adet bıçak aldık arkadaşlar. Benim en sevdiğim bıçaklardan, büyük bıçak sevmediğim için küçük de sevmiyorum bunlardan. Eşim dedi güzel diye, Alman malıymış. iki doksan dokuzdu galiba fiyatı. Ya iki doksan dokuz ya iki kırk dokuz. Böyle e, alüminyum folyo aldım arkadaşlar. Orada marketin içinde Bir euro olan bir euro shop, hani geçenlerde gitmiştim, öyle bir yer vardı. Bunu oradan aldım. bir eurodu. Bunu arkadaşlar bir küçük çöp kutusu işte gördüğünüz gibi yatak odasındaki e, böyle makyajımı temizleyince pamuklarımı atacak yerim yoktu. Her defasında git banyoya gel banyo olmasın diye küçük bir şey aldım. Orada kullanırım. Yaş mendil falan atmak için, makyaj temizle, temizledikten sonra pamuklarımı atmak için bence kullanışlı olur. Bunu on euro, buna on euro ödedim arkadaşlar. Bana biraz fiyatı yüksek geldi ama eşim dedi güzel bence al. Ben de aldım. Bunları söyledik. Böyle pamuk aldım makyaj temizlemek için. Bunların fiyatı doksan dokuz senti. Bunları da bir euro yerinden almıştım arkadaşlar. on altı adeti bir euro. İşte bahçe için ne aldım arkadaşlar? Geçen Ikea'ya gittiğimizde baktık da biz bunlara sandalye için döşek ama fiyatı biraz pahalı gelmişti. beş altı euro bir adetiydi. Burada bulduk dört adeti altı euro. Hemen aldım tabii ki de. altı euro fiyatı. Başka bu bagetlerden aldım arkadaşlar. iki adet. Onların fiyatı kırk dokuz sent. Çok iyi gördüm. Eşim almış Bulgaristan keçi peyniri. Bundan hiç aldığımız yok galiba. Ama güzeldir. Bu da dede de tam Bulgaristan'daki dedelere benziyor. Bakın. Ve devam ediyoruz. Bunu arkadaşlar bahçedeki masanın üstüne aldım. bir eurodu zaten. Böyle kullanmak için bence iyi. Eskiyince değiştiririm. bir eurodu bu da. İki kutu üç bir arada aldım. İndirimde de bir elli fiyatı. Normal fiyatı on adetinin iki eurodu. Ben aldım. Turşu aldık. iki tane eşim istedi. Onların fiyatı bir bir elliydi galiba. Evet arkadaşlar, bunları göstermek istiyorum. Bunlar kavanoz, küçük kavanozlar. Ne için aldım onu da söylüyorum. Bir dakika, makas almak istiyorum sadece. Kavanoz. Mesela şimdi yeni mutfak gelince bu aspiratörün olduğu yerde üstünde baharatlık bir bölüm olacak arkadaşlar. Açınca böyle on beş yirmi santim genişliğinde orası baharatlık olacak. Ve mesela benim kabartma tozu, şey kabartma tozum değil, karbonatım vesaire paketlerde olduğu için bu kavanozların içine koyursam bence de kullanışlı olabilir diye aldım. Onların fiyatı üç doksan dokuzdu. Çok iyi biliyorum. altı adet üç doksan dokuz. Bence güzel olur. E, paketlerde olan baharatları bunların içine koyuyorum. Daha kullanışlı olur. iki adet sıvı yağ aldık arkadaşlar. Bu yağı eşim söyledi aslında. Kızartmak için bu daha sağlıklıymış. Böyle aldık. Ayçiçek yağı değil ama Türkçesinde bilmiyorum. İşte gördüğünüz gibi bu sarı çiçeklerin ismi neyse. Başka balık canım istemişti. Alaska sekiz yüz gram balık aldık arkadaşlar. üç yetmişti fiyatı hatırlıyorum. Domates aldım. Real'de domatesin kilosu bir eurodu. Bunlar ne kadar tutmuş? altmış dört sent tutmuş gördüğünüz gibi.
Cola Zero aldık. Hemen orada susamıştık. <laughs> Onu aldık bir adet. Çok almıyorum. Berkay çok içtiği için evde olunca. Bir de böyle bu köy sütü diyorlar. Cam şişesinde güzel oluyor. Ondan da bir adet aldık arkadaşlar. Ve sanırım bugünlük alışverişimiz bu kadardı. Değil mi? Hepsini gösterdim. Evet, sütleri gösterdim. Ekstra hepsini bir şey atlamamışımdır inşallah. Videonun da sonuna geldik. Normalde gördüğünüz gibi ben videonun sonunda her zaman yorgunum. Artık Berkay da eşimle dalga geçiyor. Merhaba arkadaşlar, yorgun olduğum için. Ve bugün yorgun değilim. <laughs> Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Yorumlarınız için ekstra teşekkür ederim. Ee, çok mutlu oldum bugünkü hepsi yorumları okudum teker teker. Birazdan hepinize cevap yazarım inşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.